Hayatın bütün alanlarında Allah'a kul olabilmen için hem gaybta hem şehadette alemlerin Rabbi olan Allah'ı tazim etmen, tazim etmen gerekir. Ki bugün hepimiz için söylüyorum bunu. En başta kendimi birinci sıraya koyarak bunu söylüyorum. En büyük problemlerimizden bir tanesi nedir? Allah'a kulluk yaparken toplum içindeki halimizle Allah'la baş başa kaldığımızdaki halimizin aynı olmamasıdır. Peki bu neden kaynaklanmaktadır? Çünkü işte o onay makamına, takdir makamına farkında olmadan bazen Allah'ı değil de başka şeyleri koyduğumuz içindir. Onay makamına farkında olmadan hiç kimse bunu bilinçli yapmaz. Hiç kimse bilinçli olarak ben babamdan, annemden Allah'tan daha fazla korkuyorum demez. Ben cemaatimden Allah'tan daha fazla korkuyorum demez. Ben toplumun kınamasından, lincinden veya takdirinden Allah'tan daha fazla önemsiyorum. Hiç kimse bunu söylemez ve bilinçli bir şekilde de bunu yapmaz. Ama amelleriyle, düşünceleriyle zaman içerisinde kalpte bazı makamlar yer değiştirmeye başlar. Allah için olması gereken toplum için olur. Toplum için olması gereken Allah için olur. Bütün kulluk binası hepsi birbirine girer, hercümerç olur.